otuz bir soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Bilsem'de çıkacak en zor sorular arasında gösterilebilir. Artı varsa şekilleri birleştiriyoruz. Eksi varsa şekilleri diğer şekilden eksiltiyoruz. Tamam. Şimdi bu şekille bu şekil birleşmiş, ortaya bu şekil çıkmış. Ee, bu şekilde bu şekil aynı mantıkla birleştirmemizi istiyor. Bakın çocuklar, bu iki şekli birleştiriyorum. Bakın şuraya ilk şekli çiziyorum. Yine alttaki çizgiyi çiziyorum. Yani eşit işareti diyebilirsiniz. Sonra buradaki dik duran çizgilerimi buraya çiziyorum. Bu şekilde. Sonra diğerini çiziyorum buraya. Bakın ne oldu? İki şekil üst üste geldi. Üst üste gelince iki şeklin birbirine temas eden, çakışan uçları. Bakın şu ucuyla şu ucu, şurası, şurası, bunun da buraları, bu uçları birbirinin üstüne geldi. Yani birbirinin üstüne gelen, birbirine çakışan noktalar buraya konulmuş. O zaman ikinci şeklimizde şekilleri üst üste koyduğumuz zaman hangi noktalar birbirinin üstüne denk geliyorsa cevabımız o olacak. Bakın bu şu artıyı şuraya çiziyorum. Şöyle çiziyorum. Evet, çizdim. Üst üste koyduğumuz zaman bakın şu nokta koyduğum yer, şu nokta koyduğum yer, şu nokta koyduğum yer ve şu nokta koyduğum yer ne oldu? Birbirine temas etti. Yani üst üste denk geldi, çakıştı. O zaman cevabımız o olacak. Yani şu ortada kare, sağda kare, altta kare ve solda kare olacak. Yani cevabımız ikinci seçenek oluyor. Evet, otuz ikinci soru, verilen şeklin gölgesi seçeneklerden hangisidir? Gölge sorusu. Çocuklar ama basit bir soru. Şimdi şu renkli alanların gölgesi gölgesini bulmaya çalışacağız. Birinci seçenekte bakın şuradaki yuvarlak. Evet, birinci seçenekte yani şuradaki yuvarlak kısım yapılmamış. Yani şu yok. O yüzden eledik. İkinci seçenek çok basit. Zaten şu uç kısmı yok. Bunu da eledik. Dördüncü seçenekte bu bölüme gelecek şekillerin e, hiçbirisi yok. Bunu da eledik. Beşinci seçenekte ortaları delik çıkmış. Yani o da yok. Altıncı seçenekte şu alttaki üçgen konulmamış. Bu da olmuyor. Geriye ne kalıyor? Dördüncü seçenek kalıyor.
otuz üçüncü soru. Zor yapılan bir soru. Genelde bu soru bana çok soruldu. Ne yapıyoruz? E, harflere bakıyoruz. Harfleri aynı olan harfler aynı şekilde ya da aynı renkle gösterilecek. Ee, burada bakın şuradan yola çıkalım. İkinci harfimiz E ve e, beşinci harfimiz E. Yani seçeneklerde ikinci ve beşinci şekiller aynı şekil ya da aynı renk olacak. Bakın seçeneklere bakıyoruz. Şekillerin hepsi aynı. O yüzden renklerine bakacağız. Şimdi birinci seçeneğe bakalım. Ee, şekil yeşil ve beşinci şekil yeşil. Yani aynı defterde olduğu gibi. Şekil yeşil, beşinci şekil mor farklı, yeşil turuncu farklı, yeşil pembe farklı, yeşil kırmızı farklı, yeşil pembe farklı. Yani sadece bu yoldan yola çıkarak cevabı kolaylıkla buluyoruz. Ee, bu E aynı renk ve bu E de aynı renk. Cevabımız birinci seçenek. otuz dört parça bütün sorusu. Yine kolay bir soru. Şeklin verilmeyen bölümü seçeneklerden hangisidir? Sınavda kalem olmayacak yanınızda. Tablet üzerinde olacaksınız. Sadece bakıp cevabı bulacaksınız. Yani kafanızdan bu şekli buraya çizeceksiniz. Yani e, çizgilerin devamını buraya çizeceksiniz. Burada bir siyah çizgimiz devam ediyor. Burada bir siyah çizgimiz devam ediyor. Buradaki siyah çizgiler buradan devam edecek. Bu siyah çizgi buradan devam edecek. Ve bu siyah çizgi buradan devam edecek.
Hocam.
Ve burada daha az bir siyahımız olacak. Evet, şimdi bakalım burada bir, iki, üç çizgi var. Burada da bir, iki, üç, dört çizgi var ama dördüncü çizgi biraz ince. Seçeneklere bakın. Bakın burada bir, iki, üç çizgi var. Buraya benziyor. Burada da bir, iki, üç ve azıcık da dördüncü şekil var. Burada buna benziyor. Cevabımız birinci seçenek. Zaten şu kısım beyaz olacak. Şu kısım beyaz. Zaten diğer seçenekler benzemiyor. otuz beşinci soru. Aşağıdaki şekilde kaç tane küp vardır? Küp sayısını soruyor. Ne demiştik? Bu tür sorularda e, gizli olan görünmeyen küpler vardır. Ya altında ya arkasında muhakkak gizli küpler olur. Onları görmeniz gerekiyor. Şimdi öncelikle görünenleri bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane görünen küp var. Bakın çocuklar, şu küpün altında, şu küpün de arka tarafında şurada bir küp daha olması gerekiyor. O yüzden cevabımız on iki. otuz altıncı soru.
Boş kutuya hangi şekil gelmelidir? Şekiller. Ortadaki şekil kenara, kenardaki ortaya geçmiş ama küçükler büyük olmuş, büyükler küçük olmuş. Aynısını burada uygulayalım. Ne olacak? İçerideki beşgen dışarıya çıkacak ve büyüyerek dışarı, büyüyerek dışarı çıkacak.
Cevap üç. Cevap Cevap üç. Evet.
Evet, büyüyerek dışarıya çıkartalım. Beşgen çiziyorum şu anda. Siz bu beşgen olarak harika beşgenler. Üçgen ne olacak? İçeriye küçülerek geçecek. Yani cevabımız üçüncü seçenek oluyor. otuz yedi soru işareti yerine hangisi gelmelidir? Evet, burada yine matris sorusu ve döndürme karıştırılmış, e, birleştirerek bir soru oluşturulmuş. E, hem kolay hem zor diyebileceğimiz bir soru. Bakalım. Şimdi e, öncelikle yönlerine bakıyorum. Buradaki ok, ok e, sol köşede, sonra ne olmuş? Sağ kenara geçmiş. Ne kadar ilerlediğine bakacağım. Bir kenar ilerlemiş, sonra bir tane yarım kenar ilerlemiş. Yani bir buçuk kenar ilerlemiş. Buradan tekrar bakıyorum. Buradan bir yarım kenar ilerlemiş. Buradan bir kenar ilerlemiş. Yani her seferinde bir buçuk kenar ilerliyor. Buna bakalım aynı mı? Buradan bir ve buradan yarım buraya geçmiş. Bir buçuk kenar. Buradan bir ke-, yarım kenar, bir de buradan bir kenar ilerlemiş. Buraya geçmiş. O zaman ne olacak? Aşağıdakilerde de aynı kural geçerli olacak. Yani bir buçuk kenar ilerleyerek devam edecek. Şimdi bakalım. Buradaki kırmızı oka bakalım önce. Kırmızı ok yarım kenar, sonra bir kenar ilerliyor. Bir buçuk kenar ilerlerse kırmızı okumuz buraya gelecek. Siyah kenar bir buçuk kenar ilerlerse buradan burası bir, sonra da burası yukarıya gelecek. Siyah, siyah okumuz. Şimdi onu siyah yapayım. Kafa karışmasın. Siyahı da buraya çizersem bu şekilde olacak. Hangi seçenekte var? Beşinci seçenekte cevabımız. otuz sekiz yansıma sorusu. Evet, hemen çizmeye başlıyor, başlıyorum. Ee, yansımaları çizerken ya da yansımaları bulurken yakın tarafı yakın çiziyoruz. Buraya üçgen çiziyoruz. Sonra burasını buraya çizdik. Sonra burasını, e, bu şekilde çiziyorum. Böyle. Sonra, e, burayı çizdim. Sonra burasını çizdim. Böyle. Şimdi şu arka tarafı çiziyorum. Arkayı çizdim. Bakın kocaman bir üçgen. Böyle geriye doğru çizeceğim. Ve sonra burayı çizeceğim. Pardon, şurayı yapmayı unuttuk. Dördüncü seçenek olacak cevap.
Hayır.
Şimdi geçiyoruz otuz dokuzuncu soruya.
Aşağıdaki yapboz ile parçalarını eşleştirdiğimizde hangi şekil ortaya çıkar? Şimdi bakalım, sırayla yapalım. Şimdi e, bakın şurada ince kalemle çizilmiş ve burada bakın e, diğer parçası burada. Bununla bunu birleştiriyoruz. Sonra bakın buradaki şeklimizin parçası burada. Bununla bunu birleştiriyoruz. Evet, bu şeklimizin diğer parçası bakın burada. Bununla bunu birleştirdik. Bu şeklimizin diğer parçası burada. Bununla bunu birleştirdik. Ve alttaki şeklimizin parçası burada. Bununla bunu birleştirdik. Şimdi bunun aynısı olan
Hocam
e,
Cevap üç.
üçüncü.
Cevap üç.
evet, e, bu çizgilerin aynısı, yani şuraya çizdiğim çizgilerin aynısı üçüncü seçenekte.
Cevap üç.
Evet, kırkıncı soru son soru çocuklar. Bu sorudan sonra bitireceğiz. Soru işareti yerine hangi şekil gelmelidir? Evet, bakın yine kapatılmış bir alan var. Buraya soru işareti koymuş. Bu şeklin, yani kırmızı kutunun arkasında hangi şeklin olduğunu bulmaya çalışalım. Bakın soldaki şekilden yola çıkıyoruz. Bu şekille bu şekil, kalemi değiştireyim. Siyah olduğu için gözükmüyor. Turuncu alalım. Evet, bu şekil ile bu şekil aynı. O zaman bu şekil ile bu şekilde aynı olacak. Yani cevaptan neyi bulacağız? Şunu bulacağız cevaptan. Nerede var cevabımız? Altıncı seçenekte. Cevabımız altı.